Bir fabrika hayal edin. Çok büyük ve içerisinde binlerce çeşit şey üretilsin ve bu üretilen şeylerin her biri farklı renklere ve farklı kokulara sahip ve farklı amaçlar için kullanılan binlerce malzemeyi hiçbirini karıştırmadan belli bir düzen içerisinde durmaksızın üretsin. Ve bu fabrikada çalışan binlerce işçi hepsi kör, sağır ve bilinçsiz olsun. Sizce bu işçiler kör, sağır ve bilinçsiz bir şekilde hiçbir ürünün rengini, kokusunu ve üretilme zamanını karıştırmadan o fabrikada üretmeleri mümkün müdür? Gelin bu sorunun cevabını arayalım. Elimize bir avuç toprak alalım ve bir saksıya koyalım. Bu küçük saksıdaki toprağın içerisine aklımıza gelen herhangi bir tohumu rastgele ekelim. Ektiğimiz her bir tohumun zamanı geldiğinde filiz verdiğini görebiliriz. Toprak hiçbir tohumu ayırt etmeksizin her birine ev sahipliği yaparak filiz verip büyümesini sağlayacaktır. Bir avuç topraktaki zerreler hem kör, hem sağır, hem de bilinçsiz olmasına rağmen içerisine ekilen her bir tohumu filizlendirmeyi nasıl başarıyor? Herhangi bir bitkinin filiz vermesi için gerekli olan bileşenler, topraktaki mineraller ve hava zerreleri, güneş, su ve bitkinin tohumudur. Hemen hemen tüm bitkiler bu bileşenler sağlandığında filiz verecektir. Bir avuç toprakta dünya üzerinde var olan bütün bitkilerin üretim programı mevcuttur. Yani topraktaki her bir zerre bitkileri üretmek için gerekli olan bütün bilgiye sahiptir. Her bir toprak zerresi dünya üzerinde var olan bütün bitkileri renkleri, kokuları ve tatlarıyla ve vitamin ve mineral değerleriyle tanımaktadır. Yani her bir zerre hem kör, hem sağır, hem dilsiz, hem de şuursuz olmasına rağmen bir ilah gibi nihayetsiz bilgi ve irade ile donatılmışçasına bütün bitkileri üretmektedir. Bilinçli olan bizler elimize aldığımız iki tohumu birbirinden ayırt etmekten acizken, toprağa atılan yaklaşık 400 bin farklı tohumları bütün fizyolojik ve genetik özelliklerini bilerek onları işleyen ve gerekli kimyevi aşamalardan geçirerek filiz verdiren ilim, irade ve kudret sizce akılsız, şuursuz, kör ve sağır toprak zerrelerinden midir? Bu pencereden bakıldığında ya bu toprağın zerrelerine hüküm ve iradesi olan Allah emrediyor diyeceksin ya da dünya üzerinde var olan toprak zerrelerinin her birine bir ilah gibi ilim, irade ve kudret vermeye aklını mecbur bırakacaksın.
Bu da en başta kör, sağır ve akılsız işçilerle dolu fabrikanın mükemmel ürünleri çıkardıklarına inanmaktan daha büyük bir akılsızlık olurdu. Şimdi gelin bir de toprak zerrelerinden daha geniş bir sahaya sahip olan hava zerrelerine bir bakalım. Hepimiz radyo, televizyon ve internetin nasıl çalıştığını az çok biliriz. Kabaca tarif etmek gerekirse belli bir merkezden yayılan radyo dalgaları sizin alıcınıza, dikkat edin, hava zerreleri vasıtasıyla ulaşır ve bütün görüntüler ve sesler bu şekilde size iletilir. Burada gözden kaçan nokta bu frekansları taşıyan şeyin hava zerreleri olduğudur. Telefonunuzu veya bilgisayarınızı açıp internete bağlandığınızda erişmek istediğiniz tüm bilgiler ikili kodlara bölünür. Muhtemelen sıfırlar ve birlerden oluşan bu bilgisayar dilini duymuşsunuzdur. Wi-Fi aracılığı ile bir şeye eriştiğinizde o ikili kod dalga frekanslarına dönüştürülür. Bu sürecin nasıl çalıştığını şöyle anlatabiliriz. Diyelim ki çektiğiniz bir fotoğrafı en yakın arkadaşınıza göndermek istediniz. Göndere bastığınız anda fotoğraf daha küçük piksellere veya paketlere bölünür ve arkadaşınıza ulaşana kadar farklı yönlendiriciler arasında dolaşır. Ardından bu pikseller bir bulmaca gibi hızla yeniden birleştirilir ve arkadaşınız en sonunda fotoğrafı görebilir. Dikkat edin, önce küçük parçalar şeklinde dağılır ve sonra bilinci varmışçasına tekrar toplanır. Tüm bunlar göndermeye çalıştığınız hemen hemen her şeyde olur. Videolar, kayıtlar, sesler, hatta şu anda izlediğiniz bu video bile. Akıllara durgunluk veren bir karmaşanın içerisinden görüntüler ve sesler size ulaşmadan hemen önce puzzle'ın parçaları gibi birleştirilerek ekrana ve kulaklığınıza iletilir. Odamızda havada dönüp duran tüm bu frekansları görebilseydik nasıl olurdu diye hiç merak ettiniz mi? Evinizde oturmuş bir köşede kedi videoları izlerken bir anda tüm bu dalgaların görünür hale geldiğini hayal edin. Yönlendiricinizden telefonunuza gelen tüm küçük veri paketlerini, havada sürüklenen tüm o pikselleri ve renkli frekansları görebilirsiniz. Her şey ağır çekimde uzun pozlanmış bir fotoğraf gibi etrafınızda dolaşıyor olurdu. Oturma odanızda küçük bir gökkuşağı şöleni gibi. Sizin o küçük odanızda dünya üzerinde yayınlanmış ne kadar bilgi varsa mevcuttur. Siz telefon, bilgisayar ya da televizyon vasıtasıyla o bilgiye bir tıkla ulaşabilirsiniz. Yani sizin odanızdaki hava zerreleri dünya üzerindeki bütün bilgiye sahiptir. Ve siz doğru frekansı girdiğiniz anda o bilgi size hiç bozulmadan ve karışmadan tüm özelliklerini koruyarak gelecektir.
Şimdi hayalinizde odanızı büyütün. Burası öyle bir oda ki çok güçlü alıcılar yerleştirilmiş olsun. Hayalen düşünün. Bu odaya televizyonlar koysak, diyelim ki 1000 tane televizyon olsun. Bu televizyonları ayrı ayrı kanallara ayarlasak. Bir de radyo düşünün, bilgisayarlar ve telefonlar da olsun. Her birinden ayrı ayrı sesleri, görüntüleri ve renkleri, seslerin tonları ve aksanları dahi bozulmadan alabiliriz, öyle değil mi? Hiçbir bilgi diğerine mani olmadan, karışmadan ve karıştırmadan size farklı farklı ekranlardan ulaşır. Şimdi odayı küçültelim. Aynı oda 10 metreküp büyüklüğünde olsun. Hayalen radyoları, internet alıcılarını ve televizyonları da küçültelim ve her birini yine farklı kanallara, frekanslara bağlayalım. Hepsi yine ayrı ayrı bilgi akışını bozmadan ve karıştırmadan sağlar, değil mi? Yani odamız büyükken sağladığı bilgi akışını küçüldüğünde sağlamakta zorlanır mı? Tabii ki hayır. Peki odayı biraz daha küçültelim, 1 santimetre küp olsun. Onun içerisine yine aynı şekilde yüzlerce telefon ve bilgisayar yerleştirebilsek, oda küçüldüğü için hava zerreleri bilgi akışında zorlanır mı? Bir adım daha ilerleyin ve oda bir zerre büyüklüğünde olsun. Ve aynı şekilde tüm işlemleri yapabilsek, yani televizyonları, alıcıları, bilgisayarları her birini bir zerrenin içine sığdırabilsek, bilgi akışı devam eder mi? Tabii ki eder. İçerisinde hava zerresi kaldığı sürece bilgi akışı devam edecektir. Çünkü tüm hava aleminde ne varsa bir zerre havada da o vardır. Tüm sesler, görüntüler, kokular, renkler, ısı, ışık ve daha sayamadığımız yüzlerce şey bir hava zerresinde vardır. Sizin ağzınızdan çıkan bir kelime eğer duyuracak bir megafon olsa anında dünyanın öbür ucuna iletilir. Siz bir kelime söylediğiniz anda tüm hava aleminde o kelime sesinizin tonuyla, rengiyle ve şivesiyle anında yazılır. Bugüne kadar yayınlanmış her bir veri, her bir frekans, her bir ses hiç eksiksiz bir şekilde hava aleminde mevcuttur. Ve siz dünyanın neresinde olursanız olun, aynı anda o bilgiyi hava zerreleri ayağınıza kadar hiç karıştırmadan getirecektir. Aynı bilgi aynı anda hem Amerika'da hem Türkiye'de hem dünyanın binlerce yerinde farklı hava zerreleri tarafından farklı insanlara iletilebiliyor. Bu da bize her bir zerrenin tüm bilgiye tamamıyla sahip olduğunu gösterir.
Şimdi bu denli büyük bir gücü, ilim ve iradeyi sizce kör, sağır, akılsız, bilinçsiz bir hava zerresine vermek ve hava zerrelerinde bir anda gerçekleşen trilyonlarca reaksiyonun hiç karışmadan, karıştırmadan kusursuz bir şekilde gerçekleştirilmesini o küçücük zerreden beklemek, inanın bana zerre kadar aklı olan bir insan için dahi imkansızdır. Şimdi yukarıda saydığım hava zerresinde gerçekleşen trilyonlarca reaksiyonun tesadüfen olup kusursuz bir şekilde ilerlediğini kabul edip aklımızı inkar edeceğiz ya da her bir zerreye sonsuz bir ilim ve kudret isnat edeceğiz. Bu iki yolda ilmen ve aklen mümkün olmadığından seçilecek tek yol Allah'ın varlığına iman etmektir.